Turizm amaçlı ikamet izni başvurusu yapacaklar için çok önemli bir gelişme var. Son zamanlarda başvurular reddedilmeye başladı. Eğer sen de turistik ikamet iznini uzatmak istiyorsan lütfen bu videoyu dikkatle izle. Çünkü birazdan anlatacağım şeyler başvurunun olumlu sonuçlanma ihtimalini artırabilir.
Atasa.
Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutma ve açıklamalarda bulunan linkten WhatsApp gruplarımıza katılabilirsin. Çalışma izni alma şansın varsa mutlaka değerlendir çünkü turistik uzatma başvurularında redler arttı ve göç idaresi artık gerçekten Türkiye'de ne yaptığını, neden kaldığını açıkça görmek istiyor. Ama diyorsun ki ben çalışma izni alamıyorum, çalışma izni alma imkanım da yok. O zaman birazdan anlatacaklarım adımları dikkatle uygula. 1. Başvurunu son 60 gün kala yap. İkamet izninin bitmesine en az 60 gün kala başvurunu yapmalısın. Neden mi? Çünkü erken başvuru yapmak sana zaman kazandırır. Eğer başvurun reddedilirse mevcut ikamet izninin süresi bitmeden başka bir ikamet iznine geçme şansın var veya çalışma iznine başvuru yapma şansın olur. Genellikle başvurular 30 gün içinde sonuçlanıyor. Kalan 30 günde yedekte durur ve bu sana B planı sağlar. 2. Son 3 aya ait gelir belgesi zorunlu. Göç İdaresi başvurularda artık son 3 aylık düzenli gelir belgesi istiyor. Yani Türkiye'de kalmak istiyorsan asgari ücretten yüksek bir gelirin olmalı ve bu geliri düzenli olarak banka hesabına yatırmış olmalısın. Ama sadece yatırmak yetmez. Gelirinin nereden geldiğini ve ne kadar olduğunu belgelendirmen gerekiyor. 3. Yakın akraba seçeneğini unutma. Eğer kendi adına gelir belgesi sunamıyorsan ama Türkiye'de yasal olarak kalan birinci dereceli akraban varsa anne, baba, eş, çocuk olabilir. Onların ikamet izni veya çalışma izni belgesini dosyana eklemeyi unutma. Kısacası artık göç idaresi turistik uzatma başvurularında çok daha dikkatli. Bunlara dikkat ederseniz başvurunuzun olumlu sonuçlanma ihtimalini artırabilirsiniz. Bu videoda anlattıklarımı uygulayarak red riskini azaltabilir ve başvurunuzun olumlu sonuçlanmasını artırabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Aklınızda sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Atasa.